Girişimcinin Nabzı programından herkese merhaba. Bu hafta melek yatırımcılıktan e-ticarete kadar birçok farklı konuyu konuşacağız. İki değerli konuğum var. Annelutfen nokta com C E O'su Roys Güreli ve Anne Lütfen nokta com'un Genel Müdürü Yardımcısı Hilal Koç. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu sanırım ilk kez program bizim programımızda çıkıyorsunuz. Biraz sizi tanıyabilir miyiz? Biz çalışmalarınızdan gerçi sizi biliyoruz ama e, ilk önce sizden başlayalım Roys Hanım. Biraz sizi tanıyabilir miyiz? Neler yapıyorsunuz?
Tabii. Ee, Ben e, annelutfen nokta com'un kurucusuyum. Ee, Yaklaşık e, iki buçuk yıl süren bir serüven. Anne ve bebek ürünleri satan bir e-ticaret sitesiyiz. Bundan önce Stanford'da M B A yapıyordum. Ee, Aslında Anne Lütfen'in başladığı yer de orasıdır. Son altı ay boyunca bir proje olarak başladı Annelutfen. Ondan önce de e, Borusan'da C E O iş asistanlığı yaptım. Onun öncesinde de bir yönetim danışmanlığı geçmişim var. Daha önce Northwestern Üniversitesi'nde e, endüstri mühendisliği okudum. E, böyle bir e, geçmişim.
Süper. Siz Hülya Hanım?
Ee, tabii. Ee, ben de Anne Lütfen'e yaklaşık altı ay önce katıldım. Ee, Genel Müdür Yardımcısı olarak hem operasyonlar hem de iş geliştirme üzerine çalışmalarım var. Ee, öncesinden aslında kariyerimi e, yatırım bankacılıkla başladım. Teknoloji sektörünün üzerine. Sonradan teknoloji e, üzerine devam edip Google'a katıldım.
Hı.
Google'da pazarlama e, ve iş geliştirme üzerine çalışmadan sonra master'ımı yaptım Michigan Üniversitesi'nde. Sonrasında da biraz danışmanlık yaptım Accenture e, New York ofisinde. Sonrasında aslında Türkiye'ye dönüşüm oldu. Türkiye'ye döndüğümde aslında ilk Eczacıbaşı Holding'de iş geliştirme e, stratejik planlama bölümünde yönetici olarak çalıştım. Sonra da Roys'a katılıp e, Anne Lütfen'e geçtim.
Süper. Ee, Roys Hanım, e, dünyada her geçen süreçte işte e-ticarette bir iş modellerinden bir tanesi. Birçok e, farklı e, iş modelleri var. E, girişimcilerimiz de e, veya girişimci adaylarımız da bize hani sürekli soruyorlar. E, dünyada işte gelişen yeni iş modelleri nelerdir diye. Bu bağlamda bizle neler paylaşabilirsiniz?
E, ben, e, biz e-ticaretin içinde olduğumuz için tabii e-ticaret benim ilk göz ağrım. E, bununla ilgili e, farklı sürekli inovasyonlar e, yapılıyor. E, son dönemlerde trend e, aslında e, markaların direkt tüketiciyle buluştukları e, ve kar marjlarını e, azalttıkları bir e, sistem. E, daha doğrusu fiyatları azalttıkları bir sistem. Böylece e, markalar, yani müşteriler e, çok sevdikleri ürünlere e, ve pahalı olan ürünlere e, aradaki e, dağıtımcı e, ve perakendeciler olmadığı için daha ulaşılabilir fiyatlarla satın alabiliyorlar. E, Birkaç örnek var dünyada buna. E, Mesela Warby Parker güneş gözlükleri veya Everlane'deki tekstil, işte ipek, kaşmir tekstiller bayanlar için gibi farklı örnekleri mevcut. Türkiye'de henüz bu model çok yaygınlaşmadı ama büyük bir potansiyel olduğunu düşünüyorum. Onun dışında mobil üzerinde kişiden kişiye yapılan bir takım iş modelleri mevcut. Genel olarak hani insanların hayatını kolaylaştırmak üzere modellerin üzerine gidiliyor.
E, siz Amerika'da da e, bu anlamda çalışmalarınız olduğundan bahsetmiştiniz. E, Amerika'da e, ne tür iş modelleri daha yoğunlukta e, girişim hikayesi olarak uyarlanıyor?
Amerika'da bu peer to peer dediğimiz kişiden kişiye uygulanan konular çok revaçta. Şimdi yeni Twitter'ın I P O'suyla da bu model kanıtlandı aslında. İletişim ağını güçlendiren ve aradaki o aradaki yapıları kaldırıp tüketiciyle üreticinin veya servis sağlayıcısının direkt bulaşabildiği platformlar buna örnek mesela. Diyelim ki şimdi taksi servisi var mesela Uber. Bütün dünyada yayılıyor. üç yüz altmış milyon dolarlık bir fon topladılar. Veya Twitter aynı şekilde işte büyük ünlü selebritiler sevenleriyle Twitter aracılığıyla buluşabiliyorlar. Direkt bir iletişim söz konusu.
E, Hilal Hanım, e, Türkiye'deki e-ticaret Türkiye'de daha yeni. Türkiye'deki e-ticaret e, pazarından biraz bahsedebilir misiniz? Hani e, sizin de Amerika deneyiminiz e, var. Hani ikisini kıyasladığınız zaman e, neler söyleyebilirsiniz?
Tabii bu pazardaki en büyük fark aslında Türkiye'deki online ticaret e, toplam perakende sektörün ancak yüzde birine ulaşmış durumda bu, bu, e, bugünümüzde. iki bin on iki senesinde aslında yüzde birin altındaydı. E, bu sene yani iki bin on üç senesinde yüzde biri aştı. Yani toplam perakende sektörünün alışverişi sadece yüzde biri online. Bunu Avrupa ve Amerika'ya baktığımızda sekiz ile on katı. Avrupa'da mesela toplam perakende alışveriş sektörünün yüzde sekiz online, Amerika'da ise yüzde onu online. Burada ne demek aslında? Türkiye'de çok büyük bir fırsat var. Yani pazar hem hızlı büyüyor şimdiye kadar ama gerçekten büyüyecek çok yeri daha var.
Aynı zamanda ödeme modellerinde de büyük bir güven sağlanmış durumda. Ee, birkaç sene önce hatırlarsanız hatta hala e, tüketici hani güveni yoktu, online ödeme sistemlerine pek bir alışkanlık yoktu. Şimdi gerçekten hızlı bir şekilde arttı. Bu e-ticaret için çok büyük bir fırsat, pazar için çok büyük bir fırsat. Zaten hızlı büyüyen bir sektör. Ancak hızlı büyüyüş, e, büyümenin yanı sıra eksik noktalar var. Mesela servis tarafında. Hani biz Amerika'daki e-ticaret sitelerine baktığımızda servis e, odaklı bir çalışma görüyoruz. Türkiye'de maalesef o daha gelişmedi. Biz Annelutfen olarak mesela bu yanımızı çok e, önemseyerekten gelişimine yüzde yüz destekliyoruz. E, bunun dışında e, farklı olan modellerden biri de aslında e, birebir tüketiciye satış yerine, hani sadece satış odaklı çalışmak yerine biraz daha içerik kataraktan satış modeli. Yani burada hem eğitim hem hani ilgileneceği konulara destek vererekten ürün sunma. Bu Türkiye'de yeni gelişen bir konsept aslında. Yurt dışında Content üç nokta sıfır, yani Content üç nokta sıfır diye geçiyor. Bu Türkiye'de de aslında yayılacak olan bir konsept.
Hı hı. E, peki e, Türkiye'de e-ticaret e, yeni gelişiyor dedik. E, ve e, eğer stratejik bir e-girişimse hakikaten de e, kazandırabilecek de bir e, girişim alanı. Peki e, neden e-girişim? Yani e, hani girişimci adaylarına, gençlere e, bu bağlamda e, neler söyleyebilirsiniz? Neden e-ticaret?
E-ticarette Türkiye'deki potansiyel çok büyük. Yani yüzde bir olan internet penetrasyonu şu anda Avrupa'da yüzde sekiz. Dolayısıyla biz önümüzdeki beş sene içerisinde yüzde sekize geldiğimiz zaman, örnek veriyorum, bebek, online bebek pazarı şu an elli milyon dolarlık bir pazar. Bu beş sene içerisinde yedi yüz milyon dolarlık bir pazar olacak demek. Ee, bu da demek ki aslında bütün perakendeciler bir şekilde online satışlarını da geliştirmek durumunda kalacaklar ve tüketiciler artık şu an günümüzün Facebook, Twitter kullanıcısı, genç, işte yeni evlenmiş kişiler iki üç sene sonra anne olmaya başladıklarında online sipariş vermeye başlayacaklar. Dolayısıyla bu gelişmekte olan online e-ticaret sektöründe piyasada her dikeyde ilk giren veya ilk üç sıralamada olan oyuncular kazanıyor olacaklar. Henüz ilk üç oyuncusu belirlenmemiş sektörlerde hala çok büyük bir fırsat olduğunu düşünüyorum.
E peki e, özellikle bu son süreçte e, yeni e-girişimlerin arttığı bu son süreçte başarısızlık hikayeleri de bir hayli fazla. E, bunları neye bağlıyorsunuz? Hani pazarı düşündüğümüz zaman?
Ee, tabii girişimciliğin yan yana yürüdüğü bir şey başarısızlık hikayeleri. Ee, bununla ilgili benim aslında e, bir, birkaç önerim var.
Birincisi e, girişimcilerin bazen hani yapmaktan çekindiği soru sormak konusu. Benim şu ana kadar en fazla faydalandığım şey aslında danışmanlarım ve mentorlarım oldu. Yaklaşık bir on kişilik bir danışman ve mentor kurulum var. Ve her birinin farklı yanlar, yanlarda tecrübesi var. Dolayısıyla ne zaman bir yerde takılsam onlara telefon açıp ve e-mail'le ulaşabiliyorum. Bu çok önemli. Onun dışında hızlı ilerlemek çok önemli. E-ticarette veya internet sektöründe özellikle. Bununla ilgili de çok hızlı karar almak gerekiyor. Yani insanlar yanlış karar almaktan korkuyorlar. Diyelim ki risk almaktan korkuyorlar.
Veya risk almak da diyebilir miyiz buna? Yani bu biraz da herhalde Türk toplumunun kültürel yapısı diye de söyleyebilir miyiz?
Belki de. Burada da aslında çok karar alıp azının doğru olması, az karar alıp çoğunun doğru olmasından daha avantajlı oluyor.
Hı hı.
Üç karar alıyorsunuz, ikisi doğru olsa, on karar alsanız altısı doğru olsa, işte altı büyüktür ikiden. Dolayısıyla hep hızlı karar alıp yanlış yapmaktan korkmamak gerekiyor.
Hı hı.
Ee, onun dışında tabii ekip çalışması çok önemli. Ee, insan hani ilk başta hani ben her şeyi yapabilirim, e, her şeyi biliyorum e, şeyine kapılabiliyor. E, fakat e, yani herkesin kendini tamamlayan ekip arkadaşlarıyla çalışıyor olması e, işi tamamen hızlandırıyor ve daha çabuk sonuca ulaşılmasında e, faydalı oluyor. Aynı zamanda e, projenin risk seviyesini de azaltmış oluyor.
Ee, peki şimdi Türkiye'nin ekonomisinin dışında olan on iki milyon bir ev hanımı var. Ee, bunlar ekonominin dışında. Ee, bu bağlamda ele aldığımız zaman e-ticaret de aslında bir anlamda özgür bir çalışma ortamı. Ee, bu bağlamda e, neler söyleyebilirsiniz? O on iki milyonluk e, bir kitleye neler söyleyebilirsiniz?
Biz aslında kadın girişimciliği ve güçlü kadınlar konseptini çok benimseyen bir firmayız ve buna destekte bulunuyoruz. Kadınların özellikle doğum yapmadan önce, evlendikten sonra ve doğum sonrasında iş hayatlarına geri dönmelerinde büyük bir düşüş oluyor. Halbuki kendilerini evden de gelir kazanabilecek duruma getirmeleri söz konusu. E-ticaret bunlardan bir tanesi. E-ticarette satılacak ürün üretme evde ve bu portallerden satma bir tanesi olabilir.
Hı hı.
Onun dışında kişilerin evden iş kurup bunu duyurması için bir takım konseptler, tool'lar var. Mesela biz bizim destek olduğumuz bir şey Google AdWords ve Google YouTube kanallarının kullanımı ile ilgili evden bloggerlık yapan annelere bir eğitim sunacağız. Bu tip bir eğitim serisine başlıyoruz.
Buradaki amacımız hem mentörlük, hem işte danışmanlık, hem yardım amaçlı annelere destek olmak ve kendi kendilerini mali açıdan desteklemelerini sağlayabilmek.
Ee, siz neler söyleyebilirsiniz Hilal Hanım bu bağlamda?
E, Roys Hanım dediğine katılıyorum. Aynı zamanda aslında online e, pazarı çok yatkın, yani aslında evden çalışanlara çok yatkın şu bakımdan. Aslında daha müstakil bir şekilde çalışma fırsatını sunuyor. Hani bir ofise gitmektense mesela evden aynı şekilde ya blogcu olarak veyahut da kendi siteni açaraktan, e, kendi saatlerini kuraraktan, hani kendi programına göre uygun bir şekilde e, geliştirmek mümkün. Ve bu o, o yüzden aslında annelere çok uygun bir model. Anne derken tabii ki bütün hanımları da kapsıyoruz bu, bu bağlamda. E, bahsettiğimiz gibi annelutfen olarak bizim çok desteklediğimiz bir konu. Hani hem eğitim üzerinden hem de genel e, komünite e, arasında çok e, sevdiğimiz ve desteklediğimiz bir konu. E, İnşallah annemlere, annelere veyahut da dış, e, ev hanımlara daha da ilham veriyor oluyoruz.
Bu herhalde anladığım kadarıyla sosyal sorumluluk olarak benimsediğiniz bir konu.
Kesinlikle.
Ee, peki e, biraz şeyden bahsedebilir misiniz? E, crowdfunding'den bahsedebilir misiniz? Orada sanırım iki nokta üç milyon dolarlık bir yatırım almışsınız. Ondan biraz bahsedebilir misiniz? Belki e, genç girişimci adaylarımıza veya e, bayan girişimci adaylarımıza, ev hanımlarına belki ilham olur. Ondan biraz bahsedebilir misiniz? Nasıl aldınız? Nasıl yaptınız?
Ee, Aslında ilk etapta benim hani ailem ve daha önce patronum olan Agah Uğur Bey'in katkısıyla annelutfen kuruldu. Daha sonra belli bir gelişim kaydettikten sonra Stanford Network'ünden tanıştığım, daha önce Stanford mezunu olan ve Amerika'da başarılı fikirlere yatırım yapmış bir kişi sayesinde onun network'üyle tanıştım. Böylece birden fazla yatırımcının bulunduğu bir round finansmanı yapabildik. Bunun haricinde dünyada şimdi yeni gelişmekte olan modellerden bir tanesi de aslında crowdfunding ve bunun için web siteleri var. Örnek olarak Kickstarter, Indiegogo, AngelList gibi ve bu siteler aracılığıyla yatırım arayan girişimciler yatırımcılarla buluşabiliyorlar. Özellikle V C olmayan daha küçük çapta angel'lık yapan kişiler projeleri bu portallar sayesinde duru, duyup yurt dışı kaynaklı olsa bile yatırım yapabiliyorlar. Biz de bundan faydalandık. Türkiye'ye yatırım yapmak isteyen aslında bir sürü şahıs var ve bu kişilerin girişimlere olan aksesi daha az. Biz de bu siteler aracılığıyla farklı yatırımcılar bulduk zaman içerisinde.
Ee, Hilal Hanım, biraz şeyden bahsedebilir misiniz? Burada e, crowdfunding'den bahsettik. Bu, bunun Amerika'daki pazarından bahsedebilir misiniz? Hani o büyüklüğünden nasıl bir süreç işliyor, ondan biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii, yani crowdfunding dediğimiz aslında angel, melek yatırımın bir, bir tarzı. O da biraz hani kademe kademe gidiyor. Amerika'da aslında çok gelişmiş bir konsept. Türkiye'ye yeni gelmesine rağmen son on on beş senedir Türkiye, Amerika'da gerçekten e, gelişmiş ve aynı zamanda dediğim gibi kademe kademe gelişmiş. Crowdsourcing dediğimiz biraz daha alt seviyede, alt tabanda küçük yatırımlar yapan, hani, e, yaş seviyesi, eğitim seviyesi, e, tecrübesi tamamıyla farklı olabilecek arkadaşlardan oluşan bir, e, oluşum. Burada birçok, e, Roys'un da bahsettiği gibi değişik tarz siteler kuruldu. Burada, e, bu ilk kademenin üstünde bir de daha kurulmuş olan Angel Investment fonları var. E, burada, e, daha hani hem tecrübeli hem de gelir seviyesi daha yüksek olan yatırımcıların, daha uzun vadeye düşünen yatırımcıların, e, yatırım yapabileceği, e, şey var, e, girişimler var. Uzun vadeye derken bu çok önemli bir şey aslında. Bir yatırımcı, bir melek yatırımcı yatırım yaptığında bir iki senelik geri dönüş değil, hani dört yedi seneye kadar geri dönüş bekleme, e, ile giriyor, e, yatırıma. Bu çok farklı aslında. Türkiye'de aslında hala kısa vadeli yatırım olarak düşünüldüğü için tam istediğim seviye gelişmedi. Ancak Türkiye'de yakın zamana kadar yapılan teşvikler sayesinde melek yatırım, e, melek yatırımcılık, e, olarak da bir gelişim görüyoruz.
E, Türkiye'de e, melek yatırımcılık bağlamında neler söyleyebilirsiniz? Özellikle son süreçte e, hazinenin de melek yatırımcılığa e, destekleri yoğun bir şekilde e, artarak devam ediyor. E, bu bağlamda neler söyleyebilirsiniz e, Türkiye'de e, melek yatırımcılık ekolojisi anlamında?
Ee, çok sevindirici gelişmeler oluyor e, bu e, ekosistemde. E, melek yatırımcıların daha aktif bir şekilde yatırım yapması gerçekten girişimciler için çok önemli. E, Annelutfen de bizim e, yatırımcılarımızdan sadece yüzde yirmisi Türk, geri kalanı yabancı. E, ve ben isterdim ki daha fazla e, Türk e, katkıda bulunsun. E, fakat e, bu yeni gelişmelerle e, daha fazla insanın e, küçük meblağlarda yatırım yapma konseptine alışacağını e, ve daha fazla girişimin bundan yararlanacağını düşünüyorum.
Peki e, Türkiye'de e, melek yatırımcılığın beş yıl sonrasını nasıl görüyorsunuz? Hani mevcut e, konjonktürden baktığımız zaman.
E, melek yatırımcıların e, yatırım yapacakları ayrı fonlar oluşacağını düşünüyorum. Yani e, ağlar gibi, evet.
Ağlar gibi mi?
E, melek yatırımcının direkt yatırım yapması için bayağı bir tecrübesi olması gerekiyor aslında ve bu portföy yönetimi, yani tek şirket beğendiğiniz şirkete yatırım yapmakla çok fazla risk almış oluyorsunuz. Diyelim ki e, Yatırım yapabileceğiniz bir fonunuz var e, ya da bir e, tutarınız var. E, bunu farklı sektörlerde farklı girişimlere dağıtmak aslında e, mantıklı oluyor. E, dolayısıyla e, bunu melek yatırımcılar için yapacak e, fonlar kuruluyor olacak bu önümüzdeki dönemde ve o fonlar aracılığıyla girişimler destek alıyor olacak.
Ee, siz neler söyleyebilirsiniz bu alanda? Melek yatırımcılığın beş yıl sonrası dediğimiz zaman neler söyleyebilirsiniz?
Burada bahsettiğimiz gibi önemli olan aslında e, hem bakış açısı hem tecrübe seviyesi. Yani öncesinden bahsettiğimiz gibi hani birçok şirket maalesef hani girişim özellikle hani bir iki sene içerisinde aslında e, iflas oranı çok yüksek e, birçok girişimde. Bunları ama aslında iyi tecrübe olarak görerek hani bu örnekleri yaşayaraktan hem yatırımcı hani e, girişimci olmayan yatırımcıların bir deneyimi seviyesi artıyor. Hem de yatırıma risk seviyesi de e, azalmış oluyor şu şekilde. Hani en azından örnekleri neyin çalıştığı, neyin çalışmadığını görüyoruz. Bu şekilde bütün komünite e, bilgileniyor. Bu durumda beş seneye, beş sene sonra Türkiye'de zaten bu bilinç seviyesinin artacağını ve bunun sonucunda e, yatırımların artacağını ve art, e, artan yatırımların da daha fazla e, değişik sektörlerde olacağını düşünüyorum. Mesela şu an çok ağırlıklı olarak e-ticaret e, sitelerinin yatırımı var. Zaten çok büyüyen bir sektör ancak değişik farklı sektörlere de yatırım olacağını düşünüyorum beş seneye kadar.
Aslında şu anda e, dediğiniz gibi e-ticaret, game, e, mobil uygulamalar, e, bulut bilişim üzerinde daha çok e, gördüğümüz kadarıyla e, destekler şey yapıyor.
Hı hı.
Ama tabii bunun dışında e, da şeyler var, yatırım alanları var. Peki e, hani şunu da merak ediyorum. Şimdi melek yatırımcının aslında kökeni bir noktada Amerika'ya dayanıyor. E, oradaki melek yatırımcılık sisteminden biraz bahsedebilir misiniz? Yani e, özellikle e-ticarete ne kadar bir şey oluyor, destek oluyor, diğer alanlara ne kadar destek oluyor, oradaki melek yatırımın, o ekolojinin büyüklüğü nedir? Ondan biraz bahsedebilir misiniz?
Amerika'da çok yaygın yapılan bir şey olduğunu düşünüyorum.
Destekler.
Desteklenen şey. Mesela benim Stanford'daki hocalarım Anne Lütfen'e yatırım yaptı. Orada işte ders, altı aylık bir proje dersimiz vardı. <clears throat> Zaten konsepte <clears throat> oradaki iyi girişimleri tespit edip onlara hem Stanford ekosisteminin hem de işte onların arkadaşlarının, eşlerinin, dostlarının yatırım yapıyor olması. Bu ekosistem aslında Silikon Vadisi'nde biraz daha farklı işliyor. Çünkü Girişimciler e, risk alması için e, çok fazla destekleniyorlar. E, mesela Türkiye'de girişimci olduğunuz zaman ah yazık iş bulamadın mı e, diye bakılıyor. Halbuki Silikon Vadisi'nde girişimci olmak e, en cool şey. E, dolayısıyla hani orada çok daha fazla destekleniyor kesinlikle. E, İnşallah Türkiye'de de e, bu yöne doğru gideceğiz.
Sizler neler söyleyebilirsiniz?
Katılıyorum aslında. Ben biraz önce bahsettiğim gibi hani başarı Türkiye'de hani her zaman için hani gelir seviyesinin artması, şirketin büyümesi ama aynı zamanda bir başarı aslında bir girişime girip batmasını görmek ve oradan hani dersler çıkarmak ve öğrendiklerini ya danışmanlık veyahut da arkadaşlık, mentorluk şeklinde paylaşmak. Yani bence Türkiye'deki e, yavaş yavaş gelişen şey de bu. Hani kendine güvenip yine de başarısız olduğunda bu e, girişimin e, çıktılarını paylaşmak ve bunun sonucunda gir, işte girişimcileri ve yatırımcıları e, şey e, bilgilendirmek. Bu en önemli konu aslında. Çünkü bunun dışında e, güven ve risk seviyeleri tabii ki değişken. Hani milletimize dediğiniz gibi göre farklı olabiliyor.
Hı hı. Ee, son birkaç dakikamız kaldı. Ee, son olarak e, e-girişimcilerimize tavsiyeleriniz nelerdir? Diyelim ben kendi e-girişimimi kurmak istiyorum. Ee, neler tavsiye edebilirsiniz? Çünkü siz de eminim ki engelleri atladınız veya geçtiniz. E, mentörleriniz e, vesilesiyle. Neler tavsiye edebilirsiniz?
E, mutlaka yola çıkmadan önce bir co-founder gerekiyor. E, tek başına hiçbir şey yapılmıyor. O yüzden e, girişimciler başlarken mutlaka yanınıza birisini alın. E, onun dışında bir e, mentor ve advisor network'ü çok önemli. E, daha önce bu işi yapmış olan ve bilgisi olan kişilerden e, sürekli yardım alabiliyor olmak çok önemli. E, üçüncüsü de hızlı karar almak. E, hızlı karar almayınca hiçbir şey olmuyor. Karar almaktan korkmayın.
Hı hı. Sizler ne söyleyebilirsiniz?
Kesinlikle. Hani hem hem yanınızdaki co-founder ama aynı zamanda ekip çok önemli. Gerçekten çok değerli e, bir ekip e, hazır, yani temelini attıktan sonra birçok şey gelişebilir. Ama buradaki en önemli şey doğru insanları seçmek ve aynı yani aynı fikir paylaştığın insanlarla birlikte çalışmak çok önemli. Orada çok seçici olmak gerektiğini düşünüyorum. E, yani ekibi yavaş yavaş büyüterek, hani e, çok düşünerekten, kataraktan büyütmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Ee, bizler buraya geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Ee, başka programlarda tekrardan bir araya gelmek dileğiyle diyorum. Evet, bu hafta e-ticaretten melek yatırımcılığa kadar birçok farklı konuyu ele aldık. Ee, çok değerli iki konuğumuz vardı. Anne Lütfen nokta com'un C E O'su Roys Güreli ve Anne Lütfen nokta com'un Genel Müdür Yardımcısı Hilal Koç. Haftaya başka bir e, konu ve konukla tekrardan görüşmek üzere. Esen kalın.